Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Baran. Bugün sizlerle yepyeni BMW i8 moduyla karşınızdayım. Bu arabayı uzun zamandır çekmek istiyorum. Fakat add-on olduğu için çekemiyordum. Ben de bu bak aha en son bu Şahin videosunu çekmişim. Araba burada kalmış. Şu BMW'yi bir tanıtmak istiyorum ya. Şu araba o kadar çok hoşuma gidiyordu ki. Dedim bunun modunu çekeceğim. Ama nasip olmadı. Bak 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 bak. Şu arabanın güzelliğine bak ya. Gelecekten gelen araba. Efsane. Kapısı bir açılıyor var ya, dehşet. Bak bak bak. Kanat lan bunlar, kanat. Uf, araba sessiz sanki. Uf, arabaya bak ya aga. Bu araba efsane. Bunda şöyle güzel bir yerde fotoğraf çekilmek isterim. Evet. Geçenki videoda gördüğünüz gibi bu arabaya da aynı kornayla aynı şey ekledim. Neydi o? Sesi. Egzoz sesini. Bu <laughs> her arabadan, yani her arabada bu korna olacak. Bu korna artık vazgeçilmezimiz olacak. Az kalsın kaza yapıyordum ama. Lan geyiğe çarpıyordum. Geyiğe çarpıyordum. Oradaki ayı mıydı, bana mı öyle geldi? Şurada bir vallahi ayı. Ayı mı geyik mi?
Man, you should have jumped.
Geyikmiş. Of! BMW ile yaptığımız işe bak ya.
Man, screw you.
Aç yolu, aç yolu. Aç yolu. Bu BMW ile çok güzel bir offroad gider mi? Gider. Gider mi? Gider efendim. Gider. 10 numara hem de. Şimdi bu sefer çok değişik yollardan çıkacağız. Hadi bakalım. Gazamız mübarek olsun. Otoban arabasıyla offroad yapacağız. Bu yolu hayatta unutmam ben ya. Mete abilerle bir video çekmiştik. O zaman neydi? Mercedes tır vardı. Atla götüreyim. Gel götüreyim. Her neyse. Çık çık. Anam!
Hey, little homie, what you doing?
Anam! Oğlum öyle önüme atlamayın ya la. Hadi hadi. Uf, yalnız bu hani hiç daha çıktınız mı bilmiyorum ama bu araba zorlayacak gibi de. Bu arabada fren yok hacı. Bu arabada fren yok. Her şeyi yaptım, fren yapmadım. Baksana, arabada ağırlık bile yok. Hiç hiç. Buradan mı çıkıyoruz? Uf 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 uf. Bak altı sürtüyor mu? Sürter mi? Sürter. Bazı yerlerde zorlayacak, sürtecek. Hadi o zaman böyle yavaş yavaş. Azıcık first person alalım.
Vay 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 vay. Oğlum çok güzel. Hiçbir şekilde acele etmeden yavaş yavaş. Gerçekte çıkıyormuş gibi çıkacağım. Aman yavaş aman. Şşş. Gazı ayarlamak lazım. Araba çıkmıyor mu bana öyle geliyor? Kandırdım. <laughs> Gazı köklemiyordum. Yalnız bu araba böyle hafif gazla da çıkıyor ha bu dağa. Hop. Şuradan bir sola kıvrılalım. Aç yolu, aç yolu, aç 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 aç. Ulan. Arkada tüp var yalnız bu kornayı çalıştırmak için. Yalnız bak araba otomatik olarak yokuşta duruyor. Aşağı salmıyor arabayı. Elimi gazdan çektiğim zaman. Panel tamamen LED panel, hani gösterge. Hadi bakalım. Offroad başlamıştır. Çıkalım hele şu yola ya. Kader utansın. Gitme demiyorum sana. Gene gidersin. Oğlum şarkı takıldı aklıma ya bak. Uf, uf, önümü görmem ya. Dur. Heh, geldik yola galiba. Aman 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 arabayı çizmeyelim. Uy. Aha bak çıkacağımız yer tam karşımızda. Bir dakika bir dakika bir dakika. Şu anda araba gitmiyor. Frene bas, frene bas bak. Bu bir şeydir. Taktik. Yokuşta kaldıysanız şöyle göstereyim. Dur lan. Yanlış yere girdik. Yokuşta mı kaldı? Frene bas. Frenden ayağını kaldır. Yavaş yavaş gaza bak. Yavaş yavaş bas. Her türlü çıkacak bu araba. Yavaş yavaş. Fazla uçurtma. Fazla uçurtmadan ben birazcık fazla uçurttum. Gördün mü? Bu GTA'da da gerçek hayatta da bir infodur. Bu infoyu kapın. Baktım öyle dağda kaldı. Bas frene. Sonra yavaş yavaş gaza basıyorsun. Bak görüyor musun? Araba canavar. Ha, gazı kökleyeyim. Her neyse biz gene first person'dan devam. Hop. Daha eğlenceli oluyor yalnız. Yalnız cidden bu arabayı yapanın ellerine kollarına sağlık. Helal olsun. Bu arada lan anam.
Off the road, little homie.
Kaplana bak. Kaplan mı ezdik biz? Vallahi kaplan ezdik. Vallahi gitti güzelim kaplan gitti. Ara. Allah Allah. Hop. Şuradan. Azıcık yapıştıralım ya. Uf. Şöyle güzel bir manzara olsa da bir fotoğraf alsak ya. Güzel bir manzara yok. Aman diyeyim aman aman. Arabayı çizmeye şeyim yok dermanım. Buna bayağı yüklü bir miktarda para yatırdım. Aman diyeyim. Yavaş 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 yavaş. Şimdi first person'dan devam edelim. Bu arada videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Yorumlarda en çok tane bu arabaları tanıtırken first person'da mı yoksa böyle dış kameradan mı tanıtayım? Nasıl isterseniz onu bir belirtin bana. Ben de ona göre arabayı belirt. Bak araba gitmiyor şu anda.
Yaptım taktiği, devam. Şu anda ben önümü görmüyorum. Vay canına. Ulan ne tarafa gideceğiz? Ha, sol. Yollar o kadar karışık ki. Hop hop. Yalnız helal olsun da araba ne çarpma ne sürtme bir şey olmadı ya. Aman nazar değmesin. Ha, hatırlar mısınız şuradan bir şey yapmıştık. Kara Şimşek. O videoyu da izlemediyseniz izleyiverin. Dur. Güzel bir fotoğraf çıkar da arabayı ben vurmuşum ya. Tamam. Bak. Şu manzaraya bak. Dur şöyle yapalım. Heh. Tamamdır. Offroad'a devam. Hadi bu seferlik FPS moddan olsun. Gülen yüzüne kurban bu serseri kalbim. Müslüm Gürses affet. Kral şarkıdır. Uf, keskin viraj. Hem de bayağı keskin. Şu en tehlikeli yer. Sağ tarafta, sol tarafta uçurum. Neyse yapacak bir şey yok. G, G, aha. Korkutma time. Bak. <laughs> Aç yolu, aç yolu. <laughs> Hadi bakalım. Hop, aman aman. Şşş, sakin sakin. Bunda da gazı kaçırdığın zaman araba gidiyor ya. Hop. Çakala bak. Bak gazı kaçırdım şu anda nasıl gidiyor. Hayır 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 hayır. O kadar da değil. Heh, geldik. Evet bakalım merdivenlerde nasıl. Uf. Merdivenlerde yalnız araba gitti. İşte araba daha bayır dinlemiyor be birader. Şimdi diyeceksiniz bu arabayı ne yaptı? Güzelim yol arabasını. Bak adamlar motorla geliyor. Ben de bir ara buraya cross'la çıkayım. Şimdi ne tarafa doğru uçalım? Şu tarafa doğru bir uçalım. Bu grafikler ne kadar güzel. Hadi bakalım. Şimdi drop test. Arabayı önce övdük. Şimdi parçalama. Bu BVM sponsorluğunda çekilmiştir. <laughs> Kapının önünde şu anda bir tane BVM.
Bitch ass bullshit.
Ulan Franklin ne kadar rahatsın. Burada araba parçalıyoruz. İnsan bir shit mit der. Arabanın önüne iki çarptığım zaman shit diye ağlıyorum. Yalnız şu anda arabada hiçbir hasar göremedim. Sol ön gitmiş. Benim aşağı doğru gidelim.
Oh shit.
Uf. Heh, oh shit. Ben de bunu bekliyordum. Yalnız araba daha böyle dinlemeden çıkıyor. Aynı taktik. Yavaş yavaş gaza. Hadi. Sal. Buradayım hadi.
Hadi. Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi. Aha. Çarptım arabayı. Hop. Uf, backflip güzeldi. Aman diyeyim. Yalnız bu araba yani pek fazla ezilme, büzülme olmuyor.
Don't make no fucking sense.
Add-on olduğu için. Add-on da oyuna artı bir araba ekleme. Şöyle bilmeyenlere söyleyeyim. Hani bu araba şu an hiçbir şeyin üstüne yapılmamış add-on. Hoppa. Kişniyor, kişniyor. Adamlar resmen buradan hani inebilirsiniz diye bir yol yapmış. Arabanın içinden geçmiş bulunmaktayız. Şu yola bir hele gelelim ya. Hop. Anam, karavan. Anam siz ne yapıyorsunuz burada? Bir dakika. Siz motorcular. Ne demek korkmadık?
Man, sorry about that.
Ayık olun.
You open your damn eyes.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Arabanın içinden geçtik. Buradan da geçerim hatta. Şu an tünelin de içinden geçiyoruz. Araba şu anda eski kabiliyetini kaybetti. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Dur.
Man, fuck this shit.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.